Bir öğle vakti aydınlığı, Nietzsche'nin Mecnun karakteri pazar yerinin ortasında ve elinde feneriyle tarihteki en büyük cinayetin itirafçılığını yapar. Tanrı nerede biliyor musunuz? Söyleyeyim, onu biz öldürdük. Siz ve ben, hepimiz onun katilleriyiz. Şimdi biz katiller kendimizi nasıl teselli edelim? Dünyanın bugüne kadar sahip olduğu en kutsal, en güçlü şey, kanlı bıçağımızın altında can verdi. Bizleri bu kandan kim temizleyecek? Bu kanı temizleyebilecek su var mı? Bunun cezasını nasıl ödeyeceğiz? Hangi kutsal oyunu bulmak zorunda kalacağız? Bu metafizik cinayet, insanlık tarihinde evreni tanrılardan arındırıp ate bir varoluş anlayışı ve dünya görüşünün inşa edildiğinin habercisiydi. Peki böyle bir cinayetten geriye ne kalır? Ya da Nietzsche'nin dediği gibi hangi kutsal oyunu bulmak zorunda kalacağız? Ezeli ve ebedi anlatılardan, anlam ve cevaplardan yoksun varoluşun bu trajik hali bir kriz, bunalım, ızdırap ya da Elide'nin ifadesiyle bir terör ve dehşet durumuna yol açmaktadır. İnsanın anlam arayışına karşın dünyanın akıl almaz sessizliğinin yarattığı dehşete. Tanrı varsa her şey ona bağlıdır. Onun cevapları bizi rahatlatır. Daha da önemlisi, onun iradesine karşın hiçbir şey yapamayız. Ancak yokluğunda artık her şey insandır. Tanrı'yı öldürmek bizzat insanın Tanrı haline gelmesi, özgür olması demektir. İnsan artık kendini gerçekleştirmiş ve özgürlüğünü eline almıştır. Kaderini kendisi yazacaktır. Ancak Albert Camus'a göre burada bir çelişki bulunur. Tanrı'yı öldürmekle işlenen bu metafizik cinayet, insanın kendisini gerçekleştirmesine yetiyorsa, intihar eden insanları nasıl açıklayacağız? İnsan bu dünyada zincirlerini kırıp özgürlüğe kavuştuktan sonra intihar ederek ondan neden ayrılsın? Çünkü Camus için intihar etmek, yaşamak için herhangi bir nedenin olmadığını kabul etmektir. Ona göre pek çok insan bu acı dolu yaşamın yaşanmaya değmeyeceği düşüncesiyle ölüme gitmektedir. Kendini öldürmek bir anlamda melodramlarda olduğu gibi içindekini dökmektir. Yaşamın bizi aştığını ya da yaşamı anlamadığımızı yahut çabalamaya değmeyeceğini düşünmektir. Kendini öldüren kişi acı çekmenin yararsızlığını ve çabalamanın anlamsızlığını benimsemiş insandır. Yaşamın yaşanmaya değip değmediği konusunda bir yargıya varmak felsefenin temel sorusuna yanıt vermektir. Dünyanın üç boyutlu olup olmadığı sonra gelir. Oyundur bunlar. Camus'un Sisifos Söyleni adlı denemesinin üçüncü bölümünde Duvarlar diye bir yer vardır. Bu yerde insan alışkanlıklar zinciri içerisinde gündelik hayatına devam etmektedir. Yalnız bir an gelir, bir kelebeğin uçması kadar önemsiz ve belirsiz bir andır bu. O belli belirsiz anda aniden bir soru yükselir der.
O anda bütün dekorlar, süslemeler ve duvarlar yıkılır. Her şeyin yıkılmaya başladığı andır. Bu ana kadar sabah uyanır, duş alır, kahvaltı eder, işe gider, koca bir tek düzelik içinde eve geri döner ve bunları tekrarlamak üzere yatağa girerdik. Bunlar hayatın olağan işleriydi ve daha önce hiç üzerine kafa yormamıştık. Ancak o ufacık belli belirsiz birkaç saniye süren anda yükselen soru bizde bir kaygı uyandırır ve bilinç çalışmaya başlar. İşte uyumsuzun başlangıç aşaması budur. Bilinçtir. Bilinç çalışmaya başladıktan sonra akıl, içimizdeki yalancı bir takım argümanlar sunmaya başlar. Ama para biriktiriyorum. Bunları çocuklarım için yapıyorum. Yeni bir telefon alacağım. Güzel bir arabam olacak. Ancak işe yaramaz. Bilinç bir kere kendini göstermiştir. Bu kaygı ve bilinçle beraber zamanın içinde kendimizi nasıl gördüğümüzü anlarız der Camus. Zamanın akışı içinde biz zamanı yönettiğimizi zannederiz. Biz hep gelecekte yaşarız. otuz yaşına gelince, kırk olunca, şunu yaptıktan sonra, emekli olunca. Ancak bilinçle beraber biz hep ötelediğimiz zamanın içinde olduğumuzu fark ederiz. Yalnızca tam da şu an vardır. Gelecek yoktur. Bununla beraber zamanın içinde kendimizi konumlandırmaya başlarız der Camus. Bu konumlandırmanın nihai durağı ise ölümdür. Fakat biz hep ölüm yokmuş gibi yaşarız. Bilmezden geliriz. İşte insan ölümün varlığını gördüğü an, yok oluşu kavradığı an, duvarların yıkıldığı andır. Artık zaman bizleri bir şeylere ulaştıran bir dosttan ziyade o anda düşman gibi görünür. O anda yeni bir araba almak, para biriktirmek, yeni insanlar tanımak anlamsızdır. Çünkü nihai sonda koca bir hiçlik vardır. Bununla beraber dünya bize yabancılaşır der. Artık onun bir parçası değilizdir. Biz çiçeklere, ağaçlara ve doğaya değerler addederek onunla bir bütün olduğumuzu sandık. Hem her şey bizim için var olmuştu. Bütün bu kainat bize bahşedilmişti. Fakat biz dünyanın umurunda bile değilizdir. Dünya vardır ve kendi akışı içinde gider. Bizim varlığımız ise ondan ayrıdır. Yani biz dünyaya, varlığa yabancıyızdır. Dünya bize kayıtsızdır. Her şey bize kayıtsızdır. Bizim varlığımızın hiçbir anlamı yoktur artık. Yapayalnız bir başımıza kalmışızdır. İşte Camus'a göre uyumsuz, insanın dünyadan kopuşunun, onunla anlamlı bir ilişki kuramayışının ifadesidir. Dünyanın bu kayıtsızlığı, insanla dünya arasındaki bu uyumsuzluk absürdü ortaya çıkartır. Absürt, insanın anlam çağrısına karşın dünyanın akıl almaz sessizliğidir. Yaşamı anlamlandırma çabasına karşın yanıt alamamaktır. İnsan artık aklıyla kavrayamadığı dünya ile karşı karşıya kalmıştır. Bu yüzden absürt, insanın bilinci ve aciz aklı ile ondan bağımsız olan dünyayı değerlendirme imkansızlığıdır. Ağaçlar arasında bir ağaç, hayvanlar arasında bir kedi olsaydım bu hayatın bir anlamı olurdu. Daha doğrusu bu problemin hiç anlamı olmazdı. Çünkü dünyanın bir parçası olmuş olurdum. Şimdi tüm bilincimle karşı koyduğum o dünya olurdum. Beni bütün kainata karşıt yapan şey bu aciz aklın ta kendisidir.
Aklın bu acziyeti, yani varlığı açıklayamama acziyeti, insanın baskı ve başarısızlığa, bunalım hissine maruz kalmasına sebep olur ve hayatı bir ızdıraba dönüştürür. Jung'un belirttiği gibi anlamsızlık hastalıkla eşdeğerdir. Anlam birçok şeyi, belki de her şeyi tahammül edilebilir bir hale getirir. Anlam, eylemleri ve amaçları birbirine bağlayan şeydir. Özünü bağlantı oluşturur. Bir diğer noktada ise her zaman gelecekle ilgilidir. Mevcut durumun anlamı, gelecekteki hadiselerle ilişkilidir. Dini sistemlerde anlamın bu iki niteliğini görmek mümkündür. Dünyada gerçekleştirilen her hareket gelecekte, ölümün ötesinde bizlere bir sonuç olarak geri dönecektir. Böylelikle hayattaki hareket, acı veya mutluluk gelecekteki bir amaç doğrultusunda anlam kazanmış olacaktır. Ancak böyle bir anlam olmadığında, eğer varlık hiçlikle sonlanacaksa ya da Heidegger'in ifadesiyle insan olarak var olmanın anlamı hiçliğe maruz kalmaksa, bu dünyada inşa ettiğimiz, elde ettiğimiz, tanıdığımız ve sevdiğimiz her şey, herkes bizimle birlikte yok olup gidecekse bütün bu uğraş ne diye? Bu yüzden Camus bu ızdıraba rağmen yaşamaya neden devam etmeliyiz sorusunu sorar. Onun bütün arayışlarının ve sorgulamalarının altında yatan bu temel soru, varoluşçuluğun temel problematiğini şekillendiren sorudur. Camus'un bu sorunsalını hücresinde bir tabanca olan, ölüm cezasına çarptırılmış bir insanla betimleyebiliriz. Bu kişi infaz edilmek üzere celladın gelip kapısını açmasını beklemektedir. Mahkum celladın geleceğini bilir ancak ne zaman geleceğini bilmez ve bu tam anlamıyla bir dehşet anıdır. Ancak bu dehşeti bitirebilmek için elindeki silaha da başvurmaz. Kapıya bakar şekilde dehşetle yalnızca bekler. İnsan da bu mahkum gibi sonunda hiçlik durağı olan tek yönlü bir zaman tünelinde acı dolu varoluşuna katlanmaya devam eder. Zaman onu ölümün eline teslim edinceye değin bu dehşete maruz kalır. Fakat bu irrasyonel gibi görünür. Bu anlamsızlığın zihnimizde yarattığı bunalıma neden katlanırız? Madem insan özgür, o halde neden bu acıyı mazoşist bir biçimde devam ettirir? Buna tahammül eder. Elindeki silahla acıyı sonlandırabilecekken dehşet içinde neden kapıya gözlerini dikip celladın gelmesini bekler? Dünyaya yabancılaşmış bireyle sırlarını bir türlü vermeyen varlık arasındaki imkansız aşkın açtığı yara nasıl kapanacaktır? Burada Camus üç seçenekten bahseder. Birincisi intihar, ikincisi umuttur. Dinin, aşkın bir varlığın yani Tanrı'nın bize vereceği yeni bir hayat, ölümsüzlük umudu. Üçüncüsü ise bu absürt durumu kabul etmek ve ona baş kaldırmaktır. Camus ikinci seçeneği yani Tanrı'yı reddeder. Tanrı düşüncesi onun için felsefi bir intihardır. İntiharı ise insanın en büyük düşmanı olarak görür. İntihar etmek, ölüme kendi elleriyle teslim olmak ve boyun eğmektir onun için. Dolayısıyla Camus'un elinde tek bir seçenek kalır. Absürdü, uyumsuzu ve anlamsızlığı kabul etmek.
Camus bunu bir antik Yunan mitiyle açıklar, Sisifos'un hikayesiyle. Sisifos, tanrılar tarafından bir kayayı bir dağın tepesine çıkarmakla cezalandırılmıştır. Ancak Sisifos ne zamanki kayayı dağın tepesine bir parmak mesafeye kadar çıkarıyordu, o zaman kaya gerisin geri aşağı doğru yuvarlanıyordu. Sisifos tekrar aşağı iniyor ve kan ter içinde kayayı alıp tepenin yolunu tutuyordu. Bu tam anlamıyla bir kısır döngüydü. Homeros, Sisifos'un suçunun ne olduğunu bizlere anlatmaz. Onun yaşayanlar arasındaki en bilge kişi olduğunu söyler. Bir anlatıya göre o, üstün bilgeliğini kurnazlık ve insanları aldatmak için kullanmış ve dahi kudretiyle tanrılarla yarışmaya kalkmıştır. Bunun neticesinde ise cezalandırılmıştır. Bu hikaye insan hayatıyla oldukça benzer nitelikler taşır. Dağın tepesi arzularımız ve istençlerimizdir. Yol ve sırtımızdaki kaya o istence ulaşmak için sarf ettiğimiz çabadır. Ancak ne zaman ki bizler bir arzumuzu tatmin ederiz, o anda doğar yeni bir arzu içimizde ve kayayı yeniden sırtlar, tepeye doğru yola koyuluruz. Hepimiz bitmek bilmez arzularla doluyuz ve kendi kayalarımıza lanetlendik. Camus bu anlatıya farklı bir gözle bakar ve Sisifos ile kendisi arasında birçok ortak nokta görür. Tanrıları hakir görme, ölüme kin duyması ve yaşam tutkusu gibi. Görünüşte Sisifos lanetlenmiştir. Ancak Camus, Sisifos'u mutlu biri olarak görmektedir. Onu uyumsuzluğa, ızdıraba tahammül eden kişi olarak görür. Çünkü Sisifos kayayı tekrar almak üzere aşağı indiğinde ona birkaç saniye bakmaktadır. Bu durumdan etkilenen Camus, Sisifos'un kayayı tekrar yukarı çıkaracağının bilincinde olduğunu söyler. Aynı şekilde tekrar aşağı düşeceğinin de. Onun durumunu trajik kılan, kahramanın kendi durumuna dair farkındalığı ya da bilinçliliğidir. Camus'a göre bu mit trajik ise kahraman bilinçli olduğu için trajiktir. Tıpkı Duvarlar bölümünde bilinçlenmeye başlayan insan gibi. İşte bu bilinç, bu bilince rağmen hareket etmek Sisifos'u kayasından güçlü kılar der. Bu absürt, saçma, uyumsuz ve trajik durumu kabul ederek bunu yapmaya devam etmek baş kaldırmaktır. Tıpkı anlamsızlığın içinde yaşayan insan gibi. Tanrıların Sisifos'a verdiği ceza kayayı tekrar tekrar yukarı çıkarması değildir. Tanrılar Sisifos'un pes ettiğini, onun yere yığıldığını görmek ister. Ancak Sisifos keskin zekasıyla verilen cezanın farkındadır ve bu absürt durumunu asil bir şekilde kabullenir. Tanrılara meydan okur ve onlara baş kaldırır. Bir boyun eğiş içeren intihar, uyumsuzu kendince çözer. Oysa Camus'a göre uyumsuzun çözüme varmaması gerekir. Zira uyumsuz farkına varıldığı ancak kendisine boyun eğilmediği ölçüde bir anlam taşır ve yaşama değerini veren bu başkaldırıdır. Dolayısıyla Camus, insanın da bu absürt, uyumsuz, acı dolu hayatı kabullenmesi gerektiğini vurgular. Onun felsefesinde ancak kabullenme vardır. Sisifos, onun için baş kaldıran insan prototipidir. Camus için yaşamak, baş kaldırmaktır. Buraya fırlatıldık ve neden burada olduğumuzu bilmiyoruz. Sonu hiçlik olan bir acıya mahkum edildik.
Ve bunun bilincindeyiz. Yapmamız gereken ise bu absürt durumu asilce ve kahramanca kabullenmektir. Ama ezici gerçekler bir kez tanındılar mı yok olurlar. Keder ve acı yerini mutluluğa bırakır. Çünkü mutluluk ve uyumsuz aynı yeryüzünün çocuklarıdır. Dolayısıyla Camus, sisifos söylenini Sisifos'u mutlu olarak tasarlamak gerekir cümlesiyle bitirir.